Selamlar arkadaşlar. Luna Classic, U S D Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yeni rekorlar, fiyat artışları gelmiş durumda. Luna Classic üç sıfır yirmi dört bin, Bitcoin neredeyse kırk iki binlere dayanmış durumda. Rekor artışlar, rekor heyecanlar geliyor. İnanmayanlar, sadece hayal diyenler yavaş yavaş yaşamış durumda. Bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Yükseliş nedenleri daha nereye kadar gidebilir, bizler için kritik detayları sizlerle paylaşacağız. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir abonelik bile bizler için büyük, kanalımızın büyümesi ve motivasyon açısından önemli. Telegram grubumuzu açıklamalar ve yorumlar kısmında paylaştık. Son dakika gelişmeleri ve sohbet eşliğinde sorularınızı, önerilerinizi de burada belirtebilirsiniz. Luna Classic fiyatları dün canlı yayında da dediğimiz gibi üç sıfır yirmi birleri geçtiği takdirde zaten yukarı yönlü hareketlilikler gelir demiştik ve yirmi dört bin iki yüzlere kadar bir yinelenmenin geldiğini görüyoruz. An itibariyle yirmi üç bin üç yüz dört yüz civarlarında gezinirken yatırımcıların heyecanı giderek artmaya başladı. Tabii ki artan fiyatlardan bir üç sıfır on yedilerde ufak bir satış alış işlemleri gerçekleştirmiştik. Yine gün içerisinde canlı yayın olacak arkadaşlar. Kanalımızı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayında da hem sorularınızı cevaplayacağız hem genel gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Luna Classic'teki yine yüzde iki yüzlük hacim artışı ve yüzde ellilik bir fiyat yükselişi son bir gün içerisinde karşımıza çıkmış durumda. Fiyat bandı üç sıfır yirmi üçlere kadar yükseldi arkadaşlar. üç sıfır yirmi dörtlere kadar. Bu artan trend hem U S D Classic'in stabil coin olma yolundaki popülariteyi, popülariteyi hem de arkadaşlar Luna Classic'in market değerinde ellinci sıraya yükselmesine sebep oldu söyleyebiliriz. Yatırımcılar ciddi oranda kârda, bunu da ekstra olarak sizlere belirtebilirim. U S D Classic fiyatları Luna Classic'e nazaran daha az yükselmiş durumda. Fiyat bandı sıfır elli sekizlere kadar çekilmişti. Tekrardan sıfır altmış altılara gelip sıfır altmış ikilerle de devam ettiğini hacimde yüzde elli yedilik bir artışında bulunduğunu söyleyebiliriz. Bunların etkisi tabii ki bizler için fazlasıyla önemli oldu ve Bitcoin fiyatlarına da baktığımızda kırk gece saatlerinde sizlere paylaştığımız videoya gece geç saatlerde sizler için kırk bin videosu çekmeye çalıştım. Bunun yanı sıra da kırk iki binlere doğru bir hareketlilik ile kırk bir bin beş yüz bandına kadar bir hareketlilik yaşamış ve daha da bizlerin karşısına hala onayı gelmeyen S E C Bitcoin E T F onayı var arkadaşlar. Bu onay da geldiği takdirde fiyat bandının çok rahat yukarı yönlü hareket edeceğini, zaten yukarı yönlü hareket ederken iyice top noktaları çıkartacağını da belirtmekte fayda var. F E D ve A B D tarafından gelecek pozitifliğin bizlere etkisi olacak zaten. Bunları tekrar tekrar sizlere her videoda aktarmaya çalışıyoruz ve yükseliş serisinin devamı ile birlikte boğa başlangıcı gelmiş durumda diyebiliriz. Boğa adımlarının temelleri atılıyor, yükseliş için sebepler aranıyor. Özellikle U S D Classic ve Luna Classic'in E, diğer coinler gibi neredeyse yüzde on bin yükselen coinler var. Ancak Twitter'da hala bu kadar gündemde kendine yer edinemiyor arkadaşlar. Luna Classic ve U S D Classic'in bu kadar gündemde yer edinebilmesi bu ayı tek başına getirebileceğinin gündemidir. Bunu da sakın unutmayalım. Yine son dakika haberleri olarak yine bir söylenti karşımızda arkadaşlar. Binance stablecoin olarak U S D Classic'i tercih ediyor. Son dakika haberi olarak karşımıza çıkan haber bu. Tamamen iddiadan ibaret. Tabii ki de hala bir netlik söz konusu değil. Gerek Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın U S D Classic hamlesi, gerek de Binance'in stablecoin olarak U S D Classic'i tercih etme haberleri şu anda sadece iddiadan ibaret. E, yükseliş sebepleri tabii ki bunlardan, e, bunlar olabilir. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim ancak net bir haber doğru kaynaklardan gelmediği sürece bizlere çok fazla F U D haber yayılacaktır. Bu yüzden bunlara karşı dikkat etmenizi öneririm. Gördüğünüz üzere hacim artışı, fiyat artışı ile birlikte ciddi oranda yükselmemiz, rankın elli bire yükselmesi bile, e, heyecanlı yer arttırmışken rank olarak ellinci sıraya yükselmiş durumdayız. Aynı şekilde VeChain'in de ak-, ana akım haber makalelerinde Terra U S D'nin her zaman başarı stabil önekiyle anılması beni rahatsız ediyor açıklamaları. Artık hem U S D Classic'in hem de Luna Classic'in kendini iyi yerlerde, e, yer edinmesi gerektiğine yönelik doğru bir gelişmeyi de bizlere sunulmuş durumda ki hala baktığımızda günlerdir neredeyse bir ay olacak popülaritesiyle birlikte Luna Classic Twitter yerinde, Twitter piyasasında, iş dünyası finans gündeminde kendine yer edinmiş durumda ve fiyat beklentileri hala top noktalarda, yüksek noktalarda. Bunu da tekrar tekrar belirtelim. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça sizlere sunmaya, aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abonelikleriniz bizler için önemli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.